Bir varmış bir yokmuş.
Masal başlıyor.
Allah'ın kulu pek çokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, sen ve ben daha dünyada yokken çok uzak diyarlarda bir köyde annesiyle iki göz odada yaşayan bir Keloğlan varmış. Annesinin göz bebeği, köyünün medarı iftiharı olan Keloğlan hem akıllı hem çalışkanmış. Anası da o da çok yardımsever olduğundan köyden birinin bir ihtiyacı olsa ilk onların kapısını çalarmış. Annesi ona Peygamber Efendimizin hadislerinden hep öğütler verirmiş. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olandır hadisini evladına anlatır, kendisi de Keloğlan da hep bunu uygulamaya çalışırmış. Bir sabah annesi Keloğlan'ı yine şefkat dolu sesiyle uyandırmış. Haydi uyan benim aslan oğlum, ne kadar erken gidersen o kadar çabuk halledersin işini demiş. Keloğlan o sabah buğday ve mısır tarlasının hasadını öğütülmek üzere komşu köydeki değirmene götürecekmiş. Kış boyu yiyecekleri ekmeğin unu için çalışmak zorundaymış. Çuvallarını eşeğine yüklemiş ve yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dereyi tepeyi düz etmiş. Nihayet değirmeni uzaklardan görmüş. Görmüş görmesine ama değirmenin önünde öyle bir sıra varmış ki gün batmadan bitecek gibi değilmiş. Değirmene vardığında eşeğini sıranın sonuna bağlayıp içeri girmiş. Değirmenci kanter içinde bir başına çalışıyormuş. Selamünaleyküm değirmenci amca. Tek başına mı çalışıyorsun? Yok mudur bir elinden tutan demiş. Değirmenci başlamış yakınmaya. Eşim öleli yıllar oldu be oğlum. Kızlarım da evlenince kasabaya yerleştiler. Başka çocuğum da yok. Bir başıma çalışıyorum işte gücüm yettiğince. Keloğlan kolaylık dileyip çıkmış dışarı. Keloğlan kolaylık dileyip çıkmış dışarı. Bir süre gölgede dinlenmiş, karnını doyurmuş. Ama beklemekle işin hızlanmayacağını, sıranın da çabucak kendisine gelmeyeceğini anlaması uzun sürmemiş. Sonra Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselamın hadisi aklına gelmiş. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olandır. Niye böyle boş boş duruyorum demiş ve gitmiş.
Değirmenci amca, elinden tutmaya, sırtındaki yüke ortak olmaya geldim. Bunca çuvalı bir başına öğütmeni beklersem bir haftaya varamam eve. Yolun fazlasıyla uzun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var der hep güzel anam. Yardım etmeme izin verirsen hızla bitiririz işleri demiş. Demiş ve değirmenci çok sevinmiş bu teklife. Doğrusunu istersen oğlum, yardıma çok ihtiyacım var. Ama şimdiki gençler sıkı çalışmaya gelemiyorlar. Azıcık yorulsalar çekip gidiyorlar. Çıraktan yana umudumu çoktan kestim ben. Ben senin bildiklerine benzemem diyorsan geç bakalım işin başına demiş. Kollarını sıvayıp hevesle işe girişmiş Keloğlan. Bazen yorucu işler bile insanı dinlendirebilirmiş. Boş boş durup beklemek daha da çok yorabilirmiş. İhtiyaç duyan birine yardım ediyor olmak Keloğlan da yol yorgunluğundan eser bırakmamış, çalışmış. Değirmenci Keloğlan'ın yardımından çok memnun olmuş. Senin kadar sabırla çalışan mert bir çocuk görmedim Keloğlan. Ne mutlu seni yetiştirene. Anacığına selamımla birlikte bunu da götür diyerek Keloğlan'ın eline bir altın para vermiş. Bizim Keloğlan işini görürken para ödemek yerine fazlasını kazanmış olarak evine döneceğine çok sevinmiş. Doğrusu işi de pek sevmiş. Değirmenci ayrılmadan Keloğlan'a bir teklifte bulunmuş. Bildiğin gibi benim işim mevsimliktir oğlum. Birkaç hafta daha sıkı çalışmam gerek. Annen izin verirse bana bir süre daha çıraklık edebilir misin? Demiş. Keloğlan havalara uçmuş. Evde beni bekleyen kış hazırlığı var aslında değirmenci amca ama az daha bekleyebilir. Ama önce anneme sormam lazım. Şimdilik hakkını helal et demiş. Un çuvallarını eşeğinin sırtına yerleştirip yola koyulmuş. Geldiği yoldan dere tepe aşarak köyüne dönmüş. Anacığı bir ağacın altında oturmuş, oğlunun yollarını gözlermiş. Koşup anasının ellerine sarılmış Keloğlan.
Güzel anam, canım anam, senin duanla Allah yolumu açtı, işimi kolaylaştırdı. Sana 2 çuval un, bir koca altından başka değirmenci amcanın selamlarını getirdim, demiş. Değirmenin önünde bekleşen insanları, değirmenciye nasıl yardım ettiğini uzun uzun anlatmış annesine. Oğlunun yaptıklarını duyan kadıncağızın gururdan gözleri parlamış. Aferin sana benim çalışkan oğlum, demiş. Keloğlan sözlerine devam etmiş. Değirmenci amca bir süre daha yardım istedi benden anne. İznin olursa gidip işlerini yoluna koyayım. O yaşta bir adamcağız yalnız başına çalışamaz. Hem ben de kış öncesi biraz para kazanmış olurum. Belki yeni bir inek daha alırız. Bahara da elimize buzağlarlar. Belki yeni bir inek daha alırız. Bir bakmışsın Keloğlun mesleği öğrenmiş, kendi değirmenini yapmış. Neden olmasın anacığım? Anası ne diyecek? Elde yok, avuçta yok. Razı olmuş tabii ki. Ah nerede yavrum o günler? Kendi değirmenini kurmak öyle bir iki altınla olacak iş mi? Ama nasip. Sen de değirmencinin nasibisin. Git yolun açık olsun. Allah işinizi kolay getirsin diyerek göndermiş anası oğlunu. Keloğlan yol boyu verdiği molalarda rüyasında kendi değirmenini görmüş. Hayaller de kurmuş. Koca adam olmuş. İki oğlu iki kızıyla kah gülüşüyor, kah çalışıyormuş hayalinde. İstekle yapılan iş kolay gelirmiş insana. Değirmene giden yol da kısalmış sanki bu sefer. Keloğlan'ı kapıda gören yaşlı değirmencinin yüzüne kocaman bir gülümseme yayılmış. Teklifi kabul ettiğini anlamış. Keloğlan selam verdikten sonra hemen değirmen taşının başına geçip çuvalları yüklenmiş. Canla başla çalışmış. Yorulmak nedir bilmemiş. Gelen bütün çiftçiler buğdaylarını hızla öğütmüş. Değirmenci dayı, sen bu oğlanı al yanına, gitmesine izin verme sakın, demişler. Keloğlan'ın çalışmasını çok beğenmişler. Günler günleri kovalamış. Sonbahar ağaçlardaki son yaprakları savururken tahılların öğütülmesi de unların çuvallanması da bitmiş. İşler bitince Keloğlan'a da yol görünmüş.
Değirmenci 3 altın ve 2 çuval un vererek onu yolcu etmiş. Çok sevdiği, çok alıştığı Keloğlan'ın ardından uzun uzun bakmış değirmenci amca. Keloğlan, hiç olmaz deme kel kafam, garip kuşun yuvasını Allah yapar. Sen duanı et, gerisini Allah'a havale et. Gör bak ne günler göreceksin. Keloğlan kendi kendine böyle konuşa konuşa yol alıyor. Baktığı her yerde tahıl ve un çuvalı görüyormuş. Hayalinde değirmen açıyor, bahçesinde çay içiyormuş. Neyse, böyle düşüne düşüne, hayal kura kura evine gelmiş. Evine vardığının ertesi sabahı kazandığı altınlarla komşularından 2 semiz inek satın alıp ahıra bağlamış. Alın teriyle kazandığı parayı evine harcamış. Peygamber Efendimiz ne demiş? En hayırlı kazanç kişinin kendi kazandığıdır dememiş mi? Annesi de onunla gurur duyuyormuş. Bahara ikisi de yavrularsa ineklerimiz çoğalır. Yıldan yıla hayvanlarımızla birlikte sütümüz de artar oğlum. Halimize sonsuz şükürler olsun diyormuş. Değirmen macerasının üzerinden haftalar geçmiş. Ne var ki Keloğlan'ın hayalindeki değirmenin sesi dinmek bilmiyor, tıkırdadıkça tıkırdıyormuş. Kış bitmiş, köyün bereketli topraklarına bahar gelmiş. Keloğlan'ın aklı fikri elbette ki değirmendeymiş. Acaba bu yılda yardıma gidebilir miyim diye düşünüyormuş. Derken bir bahar günü at üstünde bir yabancı çıkmış gelmiş köye. Herkese Keloğlan'ın nerede oturduğunu sormuş, onların evine doğru gitmiş. Adam kapıdan bakan Keloğlan'a uzaktan seslenmiş. Selamünaleyküm delikanlı. Buralarda bizim değirmenciye yardım eden Keloğlan varmış, o sen misin? Bizimkinin yüzünde güller açmış, koşarak çıkmış kapıdan. Aleykümselam, yaşasın, aylardır beklediğim güzel haberi getirdin değil mi amca? Değirmenci amca beni yeniden işe alacak değil mi? Diye hop hop hoplamış, zıp zıp zıplamış. Ama adam, başın sağ olsun aslanım deyivermiş. Keloğlan'ın kara gözleri yaşlarla dolmuş. Çünkü biri vefat ettiğinde başın sağ olsun denilirmiş.
Adam devam etmiş. Değirmenci bir hastalığa tutuldu. Sonunda da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Son nefesini vermeden önce seni bulmamı tembihledi. Al, bu değirmenin, bu da evin anahtarı. Değirmen de ev de artık senindir. Hayırlı, bol kazançların olsun inşallah demiş. Keloğlan aldığı habere sevinsin mi, üzülsün mü bilememiş. Değirmencinin vasiyetini anlatmış anasına. Güzel anam, keşke değirmenci amca hayatta olsaydı da bir ömür çıraklık etseydim ona demiş. Anası, rüyalarına giren koca değirmen senin çalışkanlığının mükafatı, dualarının karşılığıymış oğlum diyerek Keloğlan'ı teselli etmiş ve eklemiş. Bundan böyle iş güç sahibi insansın. Ustanın yaptığı gibi sen de hayırlı çıraklar yetiştirirsin inşallah. Kazancından da zekatını vermeyi ve fakir fukarayı gözetmeyi, sadaka vermeyi unutmazsın değil mi yavrum? Demiş. Bu masal işte tam burada Keloğlan gidip değirmenin anahtarını çeviremeden bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri çok çalışanın, diğeri çalışanın hakkını verenin ve insanlara yardım edenin, diğeri de bu masalı dinleyenlerin başına. Evet, ne yapalım biz de masalımızı güzel bir duayla bitirelim, olur mu? Ellerim açık sana ey zenginler zengini. Kabul eyle lütfunla minik isteklerimi. Her çocuk mutlu olsun başları okşanırken. Her an sana şükretsin dilim senden isterken. Cömertlikte ellerim uzaya yetişmeli. Dua eden şu dilim yorulmak bilmemeli. Nasip et bana Rabbim gönül zenginliğini, herkese ulaşayım tıpkı bir güneş gibi. Evet, bu güzel duaya amin diyerek masalımızı burada bitirelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler.